Savaş çok mutlu oldu. Özellikle İsmail'i çok sevdi. Çok teşekkür ederim.
İsmail da Savaş'ı çok sevdi. Barış ben...
Filiz benim... Sen söyle ilk.
Barış ben böyle yapamıyorum. Böyle olmuyor. Yani görüşmeye devam ettikçe ben yapamıyorum böyle.
Filiz.
En doğrusu, en doğrusu görüşmememiz. Yani senin bir ailen var. Ben artık yani çok canımı yakıyor bunlar benim.
Haklısın. Haklısın, haklısın. Senin de bir hayatın var. Ben senin hayatını yaşamana izin vermiyorum. Doğru ve en doğrusu bu. Haklısın, öyle bir şeye hakkım yok.
Tamam artık görüşmeyelim. Beni biraz önemsiyorsan hayatımdan çıkarsın.
Doğru.
En doğrusu bu.
Doğru söylüyorsun. Ben sağlık ocağından da çıkarım. Seni, seni görmeye dayanamam.
En doğrusu olur. Sen istersen Savaş'ı al, ben vedalaşırım yani. Ben getireyim o zaman.
Filiz gitme sen.
Ben sensizliğe dayanamam. Ben sensiz olamam.
Ben de sensiz yapamıyorum.
Çok özlemişim ben seni.
Barış, ne olursa olsun senin bir ailen var.
Dur, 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 dur bak, bak. Ben Nihal'e bir söz verdim. Tamam mı? Seni içeriden çıkarması için Nihal'e bir söz verdim. Evet, Savaş hastaydı, o yüzden onun yanında durmam gerekiyordu. Ama artık bir neden kalmadı. Sen dışarıdasın, Savaş da iyi.
Sen benim yüzümden mi evlendin?
Evet, evet. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama seni içeriden çıkarmak için delil bulmuş. Ama hiçbirinin önemi kalmadı bak Filiz. Tut elimi, tamam mı? Hiç bırakma. Tamam mı? Herkesle savaşalım, her şeyle.
Savaş! Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Bu ne aşağılık bir şey böyle.
Ne oluyor ya?
Annem gelmiş.
Hikmet, e sen burada kal çocuklar. Savaş, yavrum sen de çıkma tamam mı? Ben bir alana bakıp geleyim. Camdan falan baktırma çocuğa tamam.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Bitiririm hepinizi. İkinizi de mahvederim, anlıyor musunuz?
Sakin ol bir. Sakin ol. Toparla kendini, sakin ol. Sakin ol bir.
Anacığım ne oluyor ya? Mahalleyi ayağa kaldırdınız. Sen ne bağırıyorsun?
Ne mi bağırıyorum? Bu ne rezillik, bu ne çirkin bir şey böyle ya. Koskoca savcının kocası mahalle köşelerinde kızlarla öpüşüyor.
Bana bak, bana bak neyin kocası? Neyin kocası? Bizim seninle niye karı koca olduğumuz belli. Biz seninle formaliteden karı kocayız, tamam mı? Kağıt üzerindeyiz. Biz çocuğumuz için evlendik. Ama bitti. Tamam mı? Hepsi bitti. Bak. Ben Filiz'le birlikteyim artık. Tamam mı? Onu seviyorum. Onsuz yapamıyorum ben artık. Bunu anlaman gerekiyor Nihal. Ben artık Filiz'leyim. Onsuz yaşayamam. Sen de artık Filiz'in etrafına dolaşmayacaksın. Anladın mı beni? Fırsatçı herif.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne fırsatçılığı? Ulan herkesin hayatını mahvettin sen be. Sen nasıl bir adamsın?
Sen kimsin? Lan lan lan! Barış! Barış! Hadi gel! Barış! Hadi gel! Tamam. Tamam abi ya. Tamam. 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 Tamam bir durun ya. Yapma. Tamam.
Şş, hop hop ne oluyor burada?
Dur bari sen de. Ha, bir sen eksiktin gel. Gel sen de gel. Senin ne işin var oğlum? Seni ilgilendiren bir şey. Gel buradan.
Lan salak salak konuşma. İşimi yapıyorum zaten. Sizin atölyeyi soymuşlar.
Ne? Ne? Hiç iyi olmadı böyle. Savaş ağlayarak gitti. İsmo'nun haline bak.
Filiz, Filiz, Filiz bak. Sakin ol bir. Tamam mı? Biz kötü bir şey yapmıyoruz. Tamam mı? Kimseye zarar verdiğimiz falan yok. Biz birbirimizi seviyoruz. Tamam mı? Kimseye zarar vermiyoruz. Bunu anlaman lazım.
Ya tamam da bak bir araya geldik, savaş alanına döndü ortalık yine.
Tamam, tamam ama konuştuk bunu. Zaten böyle olacağını biliyorduk. Bununla birlikte baş edeceğiz. Birlikte savaşacağız. Tamam mı? Bak Filiz. Elimi bırakmaman lazım. Tamam mı? Vazgeçmemeliyiz. Bizim birbirimiz olmadan bir anlamımız olmuyor. Anladın mı?
Bu çocuklar...
Biliyorum, biliyorum. Savaşa da, İsmail'e da, çocuklara da gerekirse canım veririm onlar için. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun, sen de öylesin. Ama bu aynı şey değil. Ben sen olmadan yaşayamıyorum. O can yok, anladın mı? Bir anlamım olmuyor, kayboluyorum.
Eğer Nihal boşanmayı kabul etmezse, ya çocuğu kullanırsa ne yapacağız?
Muhtemelen yapacak. Bak bunlar olacak. Anladın mı? Çok kötü şeyler oldu, yine olacak. Ama hepsini atlatacağız. Birbirimizi bırakmayacağız, yanımızdan ayrılmayacağız. Hepsini atlatacağız, tamam mı?
Anneciğim.
Babama niye kızdın anne?
Çünkü babam bizi bıraktı oğlum.
Babam bizi bırakmadı.
Evet bıraktı. Bizi Filiz için bıraktı oğlum. Ama biz seninle birlik olup babanı evimize geri getirebiliriz.
Nasıl getireceğiz?
Sen de ben birlik olacağız anneciğim. Eski günlerdeki gibi. Hı? Ama şimdi senin uyuman lazım. Tamam mı? Uyu ve güç topla. Güç topla ki babayı evimize geri getirelim. Hadi anneciğim, şimdi sen yukarı çık. Elini yüzünü yıka. Sibel ablan yardım etsin. Hadi gel. Oh oğlum.
Efendim?
Selim Bey merhaba. Nihal Aktan ben. Bu akşam hoş olmayan bir karşılaşma yaşadık.
Evet, biraz öyle oldu.
O yüzden ben de bu ortak sorunumuzu birlikte çözebileceğimizi düşündüm. Yarın sizinle görüşmek istiyorum. Bize yaptıklarının bedelini ödemek zorundalar.
Bakın savcı hanım, ben yeterince çirkin şeyler yaşadım, tamam mı? Daha fazlasını yaşamaya kendime yakıştıramıyorum.
Siz yakıştırmıyorsunuz ama onlar gayet de yakıştırıyorlar. Bakın, ben ikisinin de hayatlarını ellerinden almadan bu işin peşini bırakmayacağım.
İyi, siz bilirsiniz.
Bak madem bütün bunlarla birlikte savaşacağız. Bir daha bana yalan söylemeyeceksin. Tamam mı? Öleceğimi bilsem bir şey saklamayacaksın benden. Kardeşlerimi bir daha yüzüstü bırakmayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Tamam bunu beş yüz bin defa dedim. Ama tamam elimi yüzüme bulaştırdım, aptallık ettim. Ama gerçekten bu sefer aldım dersimi. Gerçekten söylüyorum aldım.
Tamam. Tamam, ben senden ayrılmak istemiyorum.
Güzelim benim, buraya gel. Ben de senden ayrılmak istemiyorum. Oh, ben de senden ayrılmak istemiyorum. Bak biz evleneceğiz ya. Çok çocuğumuz olacak bizim. Hatta torunlarımız olacak. Çok geniş, çok mutlu bir aile olacağız. Buna odaklan. Tamam mı? Geçecek bu günler. Merak etme. Güzel.
Alo. Şu beklettiğimiz Servet Aktan'ın dosyası vardı ya. Onu işleme koymanı istiyorum. Bütün mal varlığına el koyacağız. İhtiyati tedbir kararı çıkartın. Ha bir de şu şey... Filiz Elibol'la Savaş Aktan'ın adli dosyası vardı çekmecemde. Yarın erkenden onu bana yollayın. Tamam.
Sen de üzülme artık ya. Bizim para sıkıntımız yok ki. Çık mısın?
Orada bir tek ben çalışmıyorum ki. Bir sürü kadının ekmek kapısı orası. Mansur Bey bizim tek işverenimiz zaten. O, o da giderse batarız, biteriz yani.
Yavrum batmak olur mu öyle şey? Bir kere konuşur hallederiz. Adamla konuşursun, daha dükkan bize zaten. Hallolur bir şekilde, merak etme sen. Üzme artık kendini.
Ya ne oluyor ya? Bunun ne işi var burada ya? Eski damat geri mi geldi?
Fikri Bey, ben Filiz'le ayrıldım evet biliyorsunuz ama işte yani... Ben gene de kendi adıma hep yanında olmaya...
Tamam tamam, lagaligo yapma. Madem geldin, o zaman hemen nikaha basacaksın kızıma ne? Çok uzattınız bu işi ya. Sen de o mahkeme suratlıya söyle bir daha eve gelmesin. Hiçbir işe yaramıyor zaten. Bir iş halledemedi ya. Bir büyük getirecek hala. Çekil. Ölüyorum acımdan ya. Başlayacağım sizin aşkınızın ızdırabına. Istırap mıydı, ızdırap mıydı lan? Zeyle, S, S. O hep karışıyor oğlum zaten.
Ben çok yakıştırıyordum zaten sizi. Çok sevindim adınıza.
Tam karışmasın.
Şşş, doğru davran.
İçeri geç yat. Ablamın yatağında yat istersen. Sohbet edeceğiz biz biraz.
Oldu. İyi geceler size.
Siz de geçin hadi yatın siz de.
Ne oluyor ya?
Barış. Ne oluyor abi? Ne yapıyorsun yani? Karın geliyor çocuğunu yaka paça götürüyor buradan. Sen burada kalıyorsun. Ne yapıyorsun abi? Evlisin sen ya.
Farkındayım. Yani oradan nasıl göründüğünü biliyorum. Ama emin ol, gerçekten söylüyorum, bu bir formalite evlilikte. Yani ablam olmasa da boşanacaktım zaten. Yarın da ilk iş gidip boşanma dilekçesini veriyorum.
Evet zaten Barış e, mecbur kaldığı için evlenmiş Nihal'le. Beni hapisten çıkarmak için.
Tamam abla. Ben ne diyeyim zaten, sen öyle diyorsan bana bir şey düşmez yani. Bir şey söyleyeyim ama içimde kalmasın. Ablamı çok üzdün abi. Bir yerde baban, bir yerde anan. Şimdi bir de karın çıktı. Saçma sapan kafalarda anlayamadık onu da zaten. Ben ablamı mutlu görmek istiyorum. Ben ablamı yüzü gülüyorken görmek istiyorum abi. Bu kadar. Şunu da söyleyeyim. İçim hiç rahat değil. Hiç rahat değil hem de. Haberiniz olsun. E tamam geçiyorum ben içeri.
Yani. Gene iyi atlattık bence. Bence zamanla içi de rahatlayacak, emin ol.
Allah bence Rahmet daha büyük tepki verecek. Yani burası bir karışır. Sen yanındaki evde mi kalacaksın?
Hayır. Bu gece değil. Bu gece yollama beni. Olur mu?
Niye?
Bence sarılabiliriz.
Dükkan boş. O iki yüz elli bin de aldığın iki yüz ellisini almış götürmüşler yani. Neyse zaten bunlar bu saatte konuşulacak şeyler değil artık. Sabah ola hayrola ya. Bakacağız bir çaresine ya.
Hadi ben yattım, iyi geceler.
İyi geceler. Güzelim üzülme artık tamam ya. Ha? Gel bakalım sen. Gel yat. Gel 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 gel. Ha. Aferin. Uyu güzel güzel.
Çok yoruldum.
Biliyorum. Ama ben buradayım artık. Tamam merak etme. Hadi uyu güzel güzel.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Orada işime karışma ne demek Filiz? Ha? Eski sevgilim gelmiş sana posta koyuyordu, ben öyle duracağım öyle mi yani?
Mevzu benim eski sevgilim mevzusu değil. Mevzu benim işimle ilgili.
İş diyorsun yani. Başka bir şey olmadığına emin misin?
Ne diyorsun sen ya?
Ben bir şey demiyorum. Yani nasıl bir ilişkiniz vardı, nasıl bir, bir aranızda öyle bir tarz vardı, birbirinize nasıl davranıyorsunuz ben bilmiyorum yani.
Sen ne tarzı ya? Bir onu anlat bakayım. Ne demek istiyorsun sen? Konuş açık açık.
Bir şey demek istemiyorum ya. Sadece bir gereksiz bir savunuyorsun onu böyle, anlayamadım yani. O bana biraz garip geliyor.
Ne savunması ya? İş benim işim. Bu adamla Selim'le iş ortaklığı kuran da benim. Tabii ki aramızdaki bağı ben koparacağım. Sana ne oluyor ya? Sen karışmayacaksın benim işime tabii ki. Sen yokken çok şey öğrendim ben.
İşim benim için çok önemli. Hem kardeşlerim için hem benim için. Hem sen yokken benim ayakta kalabilmem için.
Filiz ben sana yaptıklarım için özür dilerimi söyledim değil mi? Söz veriyorum dedim ya. Düzeleceğim dedim. Anlattım böyle böyle diye ben ilişkimiz üzerine yemin ettim ne olur.
Ya sen yapmasın hayat yapar ya. Sen yapmasın hayat karşıma bir şey çıkarır, belli mi olur?
Sen güvenmiyorsun bana. Ben anlıyorum ama sıkıntı yok. Güvenmiyorsun, o da çok normal, haklısın. Zamana ihtiyacımız var. Ben zamanla kazanacağım senin o güvenini geriye.
Güvenimi kazanmak istiyorsan önce işime saygı duyacaksın.
Ben senin işine saygı duyuyorum Filiz. Ben gurur duyuyorum senin. Ne biçim laflar bunlar?
Tamam o zaman ona göre davran. O zaman böyle karşıma ben tazminatını öderim ne yaparsa yapsın falan diye çıkma dayı gibi.
İyi. Çıkmam bir daha.
Konuştun mu Savaş'la? Çok merak ediyorum onu ya. O ağlayan suratı gözümden gitmiyor vallahi.
Konuştum. Anlattım böyle böyle yani. iki ayrı evde yaşaması gerektiğinin farkında şu anda. Sakince karşıladı.
Ay kuzum. Üzülmedim hiç.
Dedim ya iyi geçti diye. Nihal'le de konuştum. Boşanacağımızı söyledim.
Ne diyor?
Ne diyecek? Tahmin ettiğim gibi karşıladı. Dün gece hiç sindiremedi tabii ki kolay kolay.
Haklı. Sorun çıkaracak değil mi?
Bilmiyorum, belki de sakinleşir. Hani ben bunları anlatmaya geldim sana. Anlatıp biraz güç alayım senden dedim ama sen bir azar attın bize, ağzımızı kapattın, bitirdin bizi yani.
Ne oldu, bozuldun mu? Ha? Bitti mi aşk şiirleri, ne oldu?
Sen öyle bakınca bitmiyor ki. Sen bana böyle bak. Ben şair de olurum. Savaşçı da olurum. Dünyayı da ele geçiririm. Her şeyi yaparım ben böyle. Hı? Nasıl uyuz ettin beni ama?
Ay sus, gerçekten çok pisleşiyorsun ya.
Sinir ediyor herif beni. Neyse.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.